Çifte Minareli Medrese. Türkiye Selçukluları döneminde İslam mimarisine uygun olarak bin iki yüz elli üç ile bin iki yüz doksan yıllar arasında yapılan eserdir. Rivayet edilir ki görmüş olduğunuz iki minarede ustasıyla kalfası birlikte çalışmaktadır. Gördüğünüz gibi minarelerden birisi çok az bir farkla daha uzundur. Kalfası der ki ustam bak seni geçtim. Bunun üzerine ustası minareden düşerek ölür ve inşaat çalışması durdurulur. Gördüğünüz gibi minareler yarım, tamamlanmamış durumda.
Hocam size Çifte Minare'nin tarihini anlatayım mı?
Biliyoruz biz.